Evet, Thordius T V'den herkese merhaba dostlar. Az önce sesi açmayı unutmuşum. Karşınızda Hollow Knight Silksong bugün çıktı, daha taze çıktı. Ben de daha yeni oynuyorum. İlk defa sizle açtım yani. Hemen başlayalım. Anam. Bu arada kontrolleri unuttum. İlk oyun oynadım ben. Kontrolleri bayağı unuttum. Ha şu okey.
Okey. Tamam. Alışırım diye düşünüyorum. Onun dışında bir sıkıntı olmaz. Zannetmiyorum. Burada bir şey var mı hocam? Team Cherry. Yalnız görüntü bayağı hoş olmuş bu arada. Hop. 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 Hadi hocam. Bu arada dostlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Valla biliyorsunuz Game Pass olayını. Buradan geçiş yok mu? Yok. Bak olayını e, oradan kaptım geldim. Oynamak için de zaten gün sayıyordum. Yani çıksa da alacaktım zaten. Ucuza denk getirmiş olduk. Gayet hoş oldu, güzel oldu. Şeylere alışmaya çalışıyorum dostlar. Gel lan buraya. Lan ben nasıl hasar aldım? Dostlar bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Telefondaki arkadaşlar da bir hype'larsa çok müteşekkir olacağım. Lan ne oturdum lan? Şimdiden teşekkürler. Umarım sesim iyi geliyordur. Umarım kameranın yeri iyidir. Ne oluyor lan? Hayda yavaşladım. Olması hasar vuramıyorum şu anda. Çarpıldık bir şey oldu. Hah, normale döndük. Ne oldu lan az önce? Bu arada kontrollere alış. Aşağıya düşersen bir sıkıntı olur diye düşünerek atlamadım. Gerçi zaten döneceğiz buralara. Şu yukarıda bir şey var. Neyse hallederiz diye düşünüyorum. Zaten yukarıya çıkacağım.
<coughs> Pardon. Oh. Hollow Knight oynamayalı bayağı uzun süre oldu ya. Nereye bir çıkalım önce. Bakalım ne varmış. Umarım beğenirsiniz dostlar. Umarım hoşunuza gider. Aa, şuradakini alamıyor muyum ya? Buraya atlasam. E, şimdi kullanmasa mıydım onu? Neyse. Canımız sağ olsun. Aa, burada kapı var. Bir dakika. Bir dakika hocam. Bir dakika. Yine bir yere düşelim de. Burada bir şey vardı. Hop. Aha. Ya şuraya gidecektim. Şunu alacaktım ya. Ona niye oturuyorsun? Alışamadım kontrollere. Neyse geliyor geliyor. Rahat ol. Bir tane vurayım şöyle ensesine de. Hoppa. Aa, burayı açamıyoruz. Okey. Okey. Şu an ses görüntü tamam geliyor. Kontrol etmem lazım. Geçen ses patladı çünkü. Ben şuradaki meyveyi alamıyorum. Ha? Ne yaptım lan ben az önce? Karavana mı? Aa. Kaldır mıydı onu da? Neyse çözeriz. Çözeriz. Bu arada yorum da atmayı unutmayın. Yorumlarınız da çok önemli. Ee, yorumlarınızda kendimi, oynayışımı geliştirebilirim diye düşünüyorum. Sizlerinize de açayım yani. Yap, yap, buraya git, şöyle yap. Gel. Haberiniz olsun dostlar. Ve şu an dişim ağrıyor. Şişecek yine belli. Aa, rest. Okey. Abi diş ağrısı beter. Yani benim gibi ağrıdığında gitmezlik yapmayın, doktora gidin. Uçun gidin. Benim hayatım doktorda geçti. Anam. Mouse Mother mı? Hayda direkt.
Allah.
Bren.
Allah bismillah. Hop. Vallahi coşturuyor. <coughs> Anam canım kalmadı. Allah'ım. Sakin ol Rocky. Sakin ol. İlk boss'ta batırmak istemiyorum. Sakin. Abo. Düşüyordu vallahi. Aa. Oh. Evet. İlk boss'umuzu böylece kesmiş olduk dostlar. Like hak ettik bence. Bir like'larsanız sevinirim. Bir parmak atarsanız sevinirim. Bir de beğenin lütfen. Bir de abone olun ya. Gerçi like'la beğenmek aynı şey değil. <laughs> Abone olun, abone. Beğenin ve abone olun. Lütfen. Bir de hype'layın hocam. Çıkalım bakalım. Hocam ne oluyor, böyle bir saçmalık durumu var. Atlayamıyoruz, zıplayamıyoruz. Böyle bir... O kim lan? Ne oluyor hocam? Orada kim var? Deve kuşu gibi. Bir- Birisi vardı orada, gördünüz değil mi? Fark ettiniz. Ey, a, a, e.
Hey.
Aha.
Come on.
<laughs> Dürtüyor.
Hello. Ababa. Orala.
Aha, be- benim yerimde uyuyamazsın <laughs> diyor. Kalk kalk diyor, benim yerimde uyuyamazsın.
Fino. Phoenix.
Traveler, enerji, nobody like. Okay.
Nesvia.
Çevirileri yarım yarım yamalak yapıp yapacağım için çevirmiyorum dostlar. Haberiniz olsun. Umarım kapatmıyordur lan ha. Kamera kapatıyor mu diye baktım.
Kadastama.
Siz okur çevirirsiniz. Beni çok lore ilgilendirmiyor. Ekstra bir şeyleri varsa onlara da bakarız zaten.
Orodano.
Yanara.
Eğer çevir derseniz yine de yarım yamalak da olsa çevirmeye çalışırım.
Oalero.
Haberiniz olsun yani. Welcome then. Pardon.
Memero.
Read Citadel. Okay. Task screen of the menu. Okay.
Goro Cartello.
Grkatelo.
Codestre.
Oy. Yalnız gerçekten çok güzel olmuş. İlk oyun da çok güzeldi. İlk oyunun karanlık teması biraz böyle şey, yeşil, aydınlık bir temaya evrilmiş gibi geldi bana. Bana gelmedi gerçi, öyle olmuş. Ama güzel olmuş. Güzel bir hava katmış bu. On bottom. Ablacım restleyeceğim mi?
Samaskere. Miofene. Oralo zabo.
Okey. Bunu kırabiliyor muyum? Enter. Girelim bakalım. Burası neymiş? Aha, bir F P S düşüşü gördüm ben arada. Speak.
Benito Yoko.
Ne diyorsun?
Tamiayan.
Senta so.
Dediğim gibi siz okursunuz buraları.
Benito Yoko.
Efendim abla? Aa, ziller. Herkesle bir konuşalım.
Bena.
Pasfin.
<coughs> Pardon. Boğazım şu sıralar çok kötü.
Oh, nana.
Dişim kötü, boğazım. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hepsi. Hangisini almak en mantıklı ama bir şey yok ki. Alamayız ki.
Wenera.
Para yok yani.
Ah, Modera.
Paramız yok ki. Para yok. No money hocam. Haydi başlayalım. Ha, direkt şey yaptığımız zaman direkt patlıyor ya. Lan niye vuruyorsun? İt. Hocam nereye çıkıyorum farkındaysanız. Bunlar boş kemik galiba lan. Okey. Yukarıya çıkamıyor muyum ben? <clears throat> Ya çok hasar alıyorum ya. Haydi be. Hocam ölme. Eh. Buraya gideceğim ya. Sol tarafa gideceğim.
Faridula Simanet, Doni Poinavodi, Sina Sami Maniset, Dana sur le banc, Faridula Sadeloria.
Nereden bir... <laughs> Oh, hear me. Beni duydun mu? Duydum. Duydum. Senin şarkını da duydum.
That's fine.
Ablacığım şöyle bir şey yapsak.
Fadela. Deloria. Taka Ravinda. Fa Oh. Faridula Simanet, Doni
Tamam. Aa dur. Bir dakika, en başa geldik. Dur.
Sina Sami Maniset, Dana sur le banc, Faridula Si.
En başa geldik. Orada aşağıda bir yer açıldı. Oraya bir bakmam lazım diye. Benimle aynı fikir. Aynı fikir.
Sina Sami Maniset,
Aa. Tamam. Oh be, boncukları topla topla topla. Orada bir kol mu vardı lan? Onu şey yapsak ne olur? Ha, kapıyı mı açıyoruz? Kapıyı açıyoruz, evet.
Moko moko.
Hadi gel abla.
Sacra de la de la.
<laughs> Evet, senin şarkın açtı kapıyı, aynen.
Ora veta.
Aynen. Senin şarkın açtı kapıyı.
Fariduati mane.
Tekrar kapatabiliyor muyum ya?
Wana volinet.
Kapatamıyorum.
Ina sami.
Hemen benim şarkım açtı. Ha, senin şarkın açtı, aynen. Hop. Topla topla. Allah dur. Inspect. Insert Rosarius. Insert'le ya. Yapacak bir şey yok. Verelim. <laughs> Evet. Bakalım kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Dostlar, ilk bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bölümler arka arkaya gelebilirse gelecek. Söz vermiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.